Of! Abi ben Erkan, hocamın kravatı hoşuma gitti. Acaba hoşum neresi?
Ne demek ya?
Hoşum.
Aytekin abi ben Erkan. Hocamın kravatı hoşuma gitti. Acaba hoşum neresi diyor.
Ne bileyim ben hoşun neresi olduğunu.
Ben biliyorum. Malatya'nın bir ilçesi.
Hoşum mu?
Hoşum.
Bir şey ya.
Hoşumlular var.
Tabii hocam ya şimdi bu mantıklı bir soru ya şimdi.
Bir öpücük ver abi gel.
Zor bir hayat.
Çok zor bir hayat.
Mesela siz yapamadınız ama.
Yapma. Gel abi sen de gel, gel, gel. İçinden geldi abi. Gel abi gel.
Karşısındaki ne yaparsa aynısını yapıyor. Adana'da yaşayan kebap ustası Necmettin Tan'ın tikleri saymakla bitmiyor.
Başka ne tikiniz var efendim?
Oraları karıştırmayalım. Her türlü tik var.
Düğünde ortaya çıkan tikler o gün bugündür hayatında. Özellikle el hareketlerine kayıtsız kalamıyor.
Bütün dünya deniz, göl, okyanus, nehir olsa bize şöyle bir kova su yeter.
Yüzünüzden. Lan sizin yüzünüzden. Sızlar da
Teoman gazetecilere sizin yüzünüzden kadınlar kaçıyor, seks hayatımı mahvediyorsunuz diyerek ağzına geleni söyledi.
Ya be abi.
Senin bütün sırrın özel sosundaymış. Sos bitecek, çark gidecek diyor babam. Gitmeyeceksin değil mi?
Bütün sır Zaymas'ta. Kış sebzeleri, yaz sebzeleri, bahar sebzeleri birleşince işte Chang'ın sosunun sırrı.
Şimdi bakkala gittin. Anladın mı? Annen sana 100 lira verdi. İki tane yumurta aldın.
Tamam.
18 liradan iki tane yumurta aldın. 100 liran var. Kaç lira annene geri götüreceksin?
Ben öyle hesaplayamam. 240 yani. En son 240.
Şimdi bak, 100 liran var, tamam mı?
Tamam.
Bu cepte 100 lira. Bakkala gidiyorsun.
Evet.
Bir tane yumurta aldın.
Evet.
Kaç lira? 18 lira. Değil mi bir yumurta?
18 derken?
Kaç lira vermişti annen sana?
100.
Aferin. Bak ne güzel. Annesi 100 lira verdi. Bir tane yumurta aldın.
Tamam.
Kaç liraydı yumurta?
18.
18.
Evet.
Bir yumurta daha aldın. Bu da 18.
18.
Kaç para etti bu ikisi? İki yumurta. 18, 18.
Ay, heyecandan söyleyemiyorum. 1, 2, 8, 16, 36.
36. Şimdi Bu 36.
Evet. Evet.
Kaç lira vermişti annen?
100 lira verdi.
Heh, kaç lira?
Yok ne 100.
100.
136.
136 götüreceksin. Evet. Helal olsun, işte bu.
Tabii hemen.
Bugün gerçekten siz gülme krizine gireceksiniz arkadaşlar. Bence senin gününü ben çok merak ediyorum.
Arkadaşım çünkü rulo pasta o kadar uzun olmaz.
İkisinden de ayrılmak da istemiyorum.
Bu nasıl sevgi bilemiyorum yani. Beni de seviyor, onu da seviyor.
Yalçın Bey.
Aslında ben onu çok seviyorum. Tek sevgi kalmalıyım yani. Bunu bırakıp beni almasını isterim yani. Ben nefret ediyorum. Tepe tepe kullan. İki pislik
Ben seviyorum, sen sevme.
İlk başta 30 litreyle başladım. Sonra 25 litreye düşürdüm.
Şimdi şu an bile canınız su mu istiyor?
Canım su istedi. Bak dilim ya kurudu. Nerede soğuk su varsa ona koşuyorum. Susadım ben şimdi yine.
Şu düzenlediğiniz Yeniçerim Olur Musun yarışması pek hoşuma gitti.
Beğenmenize çok sevindim sultanım. Yakında Cariyem Olur Musun yarışması da düzenleyeceğim. Nasıl fikir?
Hiç beğenmedim. Hani bana söz vermiştiniz artık cariye mariye yoktu?
Sultanım.
Sen de şahitsin. Süleyman bana söz vermemiş miydi artık cariye yok diye?
Size tabii ki şahitlik yaparım. Yalnız bir şartım olacak.
Neymiş o?
Şu rezil vezirin kellesini uçurmanız. Yani fena sardı.
Muhafızlar! Tez kellesi vurulsun şu vezirin.
Aman padişahım! Aman padişahım! Optik Levent kulunuz yolunuza kurban olsun sizin. Benim canımı almayın. Ben daha gençliğimin bağrındayım. Bakın suratımda bir tane bile kırışıklık yok. Kazayan bile yok. Bakın ne olursunuz. Ne olursunuz kıymayın bana padişahım.
Ali Bey, bu soruyu bilirseniz siz devam edeceksiniz. Onun bir jokerini harcatmış oluyorsunuz. Anladınız mı?
Tamam.
Bu sorunun cevabını siz bilirseniz. Anladın mı?
Anladım. 36, 37, 38, 39, 44, 44, 47, 48, 49, 50, 51,
Bir dakika daha dur. Bir dakika daha başlamadı beyefendi, bir dakika. Terlikle ayakkabı arasında bir giyecek. Şşt.
Sunta. Yok.
Bak bak. Şşt.
Terlikle. Çizme.
Bak bak bak, ben neyin küreğini çekiyorum? Ne bu? Neyin içindeyim? Kürek çekiyorum bak. Neyin? Kürek çekiyorum. Bak kürek çekiyorum. Neyin küreğini çek? Sandal değil mi bu?
Sandal.
Ayakkabısı ne oluyor onun?
Sandal.
Bir de sandal. Sandal, ondan sonra da büftek müftek ne oluyor onlar? Ne diyoruz onlara?
Salıncak. Salıncak.
Sandala ekle bir şey ekle. Sandala büftek ekle. Dananın nesini yeriz dananın?
Dananın İşkembe.
nesinin yeriz?
Hele ding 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 avam ding. Hadi babam. Veriştir bakayım.
Bağımsız, bağlantısız milletvekili adayımız geliyor. Abdurrahman Boztaş geliyor. Geliyor, Abdurrahman Boztaş geliyor.
Bodrum'da bir barın tuvalet penceresine sıkışıp kalması o dönemin en büyük sansasyonuydu.
Yanlış o zaman çekmesinler diyorum. Lütfen.
Skandal kız yorumları yapıldı Ataizi için. Benim doğal halim sansasyonel diyerek kendini savunmuştu Ataizi.
Hakikaten hiç öyle sansasyonel bir tip değilim. Yani şu anlam benim natürüm sansasyonel. Yani ben hani özellikle
tuvalete gitse olay oluyor. Yani halbuki tuvalete
çok
Kurban Bayramı'nda ne keseriz?
Kurban Bayramı'nda
Ne kesiyoruz?
Koç.
Heh, onun neyini dağıtıyoruz? Koçun.
Koçun payını. Et.
He, ne?
Et dağıtıyoruz.
He, et. Et de dur. Bu neydi? Sandal. Neydi bu?
Sandal. Kurban.
He?
Dil vallahi durdu ya. Heyecanlandım yani.
Bu neydi? Sandal mıydı?
Sandal.
Bak orada da bak sandal. İki tane harf kaldı. Biri de zaten T yazıyor. Araya bir harf daha koyacağız. O olacak, anladın?
Sandallı et.